Aslında genel anlamda bakıldığı zaman da
Türkiye Maden İşçileri Sendikası Kütahya ve Havalisi Şube Başkanı Ahmet Ateş, Kümaş'ta iş akitleri sonlandırılan özel güvenlik çalışanları ile ilgili bir açıklama yaptı. Ateş açıklamasında, ne yazık ki Kümaş iş yerimizde özel güvenlik görevlisi olarak görev yapan 12 arkadaşımızın iş akitleri 11 Eylül 2012 itibariyle feshedilmiştir. Feshin gerekçesi ise Kümaş iş yerindeki özel güvenlik hizmetinin hizmet alımı yoluyla alternatif güvenlik hizmetleri şirketine verilmesi olarak gösterilmiştir. Ancak sebep ne olursa olsun bizim için hiçbir çalışanımızın zarar görmemesi esastır. Konuyla alakalı olarak Kümaş yetkilileriyle görüşmelerimiz oldu. Bize söylenen özel güvenlik bölümüyle ilgili alınan kararın münferit olduğu ve zorunluluktan kaynaklandığı, bu özel durumdan dolayı mağdur olan çalışanlarımıza ileride yapacağımız işçi alımlarında öncelik tanınacağıdır. Biz de çalışanların temsilcisi olarak bu konunun takipçisi olacağız dedi. Bilindiği üzere 2012 yılı başlarında TMSF tarafından satışa çıkarılan Kümaş iş adamı Remzi Gür ve Ülker Grubu bünyesindeki Gözde Yatırım AŞ tarafından satın alınmıştı. Haziran ayı içerisinde de devri yapılmıştı. Ülkemiz ve bölgemizin önemli kuruluşu, ilimizin göz bebeği Kümaş'ta buna benzer hadiselerin bir daha yaşanmayacağını umuyoruz dedi.
biz insanca yaşamak istiyoruz.